Herkese yeniden yeni bir videodan merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu, yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün günlerden Perşembe, e, saatte on iki oldu. Sarıyer'e gidiyorum. Keman dersim var, keman kursuna gideceğim. Ve dedim ki bir video açalım. Bu akşam bir tane video yayınlayacağım. E, ta geçen hafta çektiğim e, bir videoydu. Yani hatta geçen hafta pazartesi falan çekmiştim yanlış hatırlamıyorsam o videoyu. Belki de hafta sonu falan bile vardı. Düşünün, ta Zara alışverişim bayağı olmuştu. Neyse. Ee, onu bugün yayınlayacağım. E, hafta içi yani bir tane daha video yayınlamak için ya da hafta sonu e, şey yapmam lazım. Video çekmem lazım. Bu bir <laughs> çıkar videosudur. <laughs> Bu arada ellerime kına yaktım. Nevruz kınası yaktım. Yani çok şey olmadı tabii ki de. Hani bu gene bir fena olmadı ama bu mesela birazcık şekilsiz oldu. Ama bir yandan da yapacak bir şey yok. Hani kendi kendime yaktığım için e, böyle oldu. Biz Nevruz'da kına yakarız. E, herkes biliyor mu, herkes bilir mi bilmiyorum ama e, <laughs> Türkan abla da Kürt karısı gibi bir şey yazdı. Hayır, Nevruz hem e, tabii ben kına yakacağım derken hani Nevruz kınası gibi bir şey söylemiştim ama kına sadece Kürtlerde yok yani. Evet, hani Kürtler bu geleneği hiçbir zaman bırakmamışlar fakat <clears throat> bizde kınasız ben gezeni hiç görmedim. Herkes kına, kınalıdır. Herkesin ellerinde kına vardır, ayaklarında kına vardır. Biz kınayı çok tüketen bir <laughs> memleketizdir. Köylerde hala e, bu kültüre sahip çıkarlar. Sadece e, işte gelinlere kına yakılmaz. Hani her herkes kınalıdır bizde. Bilmiyorum Kürtler ama daha çok anladığım kadarıyla sahip çıkıyor. Ya da daha böyle hani hmm, ne derler şeyi yapılmış, reklamı yapılmış bir durum, tam olarak bilemeyeceğim. Neyse işte ben de e, Nevruz kınamı yaktım. <laughs> Nevruz da aynı zamanda bir e, tabii ki de hem bir Kürt bayramıdır hem bir Türk bayramıdır. Nevruz'u bütün dünya kutlar e, ve <laughs> bu konuda da Kürt değilim ama Yörüklerde de e, Nevruz Bayramı Orta Asya Türklerinde de çok fazlasıyla e, sahiplenilir. Bizde şey vardır, Orta Asya Türklerinde, e, Türkmenlerde her zaman Uğut tatlısı diye bir tatlı vardır. Uğut dağıtılır. Uğut'un verildiği kap e, geri gönderilmez. Böyle bir alışkanlık, böyle bir gelenek vardır falan. Tabii o artık kalmamış çünkü Uğut'u yapmak zor birazcık. E, onu unutmuşuz ama e, İşte nadiren ben Uhud tatlısını şeylerde görüyorum, makro center'larda görüyorum. Öyle kültüre sahip çıkmak lazım. Kültürün e, kıymetini bilmek lazım. Çünkü acayip kültürsüzleşen bir toplumdayız. TikTok toplumundayız. E, artık böyle gayri ahlaki şeylerin çok normal görüldüğü, saçma sapan şeylerin e, ne bileyim işte bireysel reyting uğruna paylaşıldığı, edildiği, yozlaşıldığı bir dönemde ve sistemde kınamıza da, e, uğutumuza da, nevruzumuza da, nevrozumuza da e, sahip çıkmamız lazım. Ben biraz fazla gelenekselimdir böyle şeylerde. Ama bir yandan da şeyim, ben çocukken yani şeyde lisedeyken falan kendime hep böyle şey derdim, marjinal domestik derdim. Çünkü arkadaşlarım bana çok antika olduğumu söylerlerdi. Bu arada evet, ben çok antika, antikayımdır. Ben çok fazla türkü dinlerim falan ve arkadaşlarıma bakıyordum böyle türkü dinlediklerini, sevdikleri türkü bile olsa onu dinlediklerini söylemeyi, paylaşmayı falan gizlerlerdi, utanırlardı. Ben böyle dilimde bir türkü, bütün gün İzmir'in kavakları falan söylerdim. O yüzden bana çok antikasın falan diyorlardı. Böyle hep işte ne bileyim biraz daha böyle eski şeyleri severdim falan. Hala öyleyimdir bu arada. O yüzden de kaldım öyle, öyle kaldım yani. Bu kültüre hayatımın sonuna kadar da sahip çıkmak istiyorum. İnşallah götü başı dağıtıp <laughs> yoldan çıkmayız. Neyse öyle işte. Ee, Nevruz Bayramınız kutlu olsun. Bugün yirmi bir Mart. İnşallah her gönle bir e, bahar gelsin. Nice Nevruzlarımız olsun dostlarım. Aynı zamanda bugün ekinoks. Gece gündüze eşit, insan insana eşit. Ee, öyle. <laughs> Ekinoksunuz da kutlu olsun. Öyle, hava güzel bugün. Kaç derece? on iki buçuk derece gösteriyor ama güneşin böyle bir tatlı bir şeyi var, sıcaklığı var. Ben de işte gidiyorum Sarıyer'e. Keman'a gireceğim. Keman'dan sonra da e, Tarabya'ya geleceğim. Tarabya'da da e, kuaförde bir oje sürdüreceğim. Bunları çıkarttıracağım çünkü uçları böyle şu görünen kısımları çıktı. Bir de şey yapacağım. E, terziye, Şaban amcaya bir şeyler bırakacağım. İki tane pantolon, bir tane de atlet. Massimo atletimin böyle alt kısmı, etek kısmı şey oldu. E, söküldü komple. Onu güzelce bir şey yapsın. Ya Massimo atletlerde de bu arada renkli olanları almayın, çizgili olanları. Ben de mesela siyah beyaz olanı vardı. Aldığım zaman acayip şık, çok güzel görünüyor. Ama yıkadıkça beyaz yerlere siyah şey e, dağılıyor, boya geliyor ve o böyle beyazlar hafif gri oluyor. O da güzel olmuyor. O yüzden Massimo zaten atletler bin liranın üzerinde. O böyle bunlar falan bin iki yüz küsür olmuş. O yüzden değmez yani. Massimo'dan atlet alacaksanız Massimo'dan atlet almayın.
Massimo'nun ama mesela işte neleri çok güzel, pantolonları güzel, ayakkabıları güzel, gömlekleri. Kesinlikle Massimo gömleğiniz olsun eğer bütçe ayırabiliyorsanız. Neyse gidiyorum ben, ben gidiyorum. <laughs> Hadi görüşürüz. Geldim kemana, şimdi yukarı çıkıyorum. Önce bir yan tarafta Altın Pamuk Pastanesi var. Beni her salı ve perşembe günleri orada bulabilirsiniz bu arada. Ay, merdiven çıkarken hep tık nefesim. Ben yokuş falan da sevmem bu arada. Düz ayak insanıyım. Neyse. Beni atacağım Paris'e. Ben Paris'te yaşayacağım. Ay. Bir kahve içtim. Evde börek vardı. Böreğimi bugün evde yedim. Şimdi de gidiyorum. Kaç dakika var? on iki kırk bir. on dakikada hocam taksa bir yarım saatim var. Hiç çalışmadım. Azıcık çalışacağım. Kimse var mı? Kimse yok, bir ben varım. Ay. Bu arada beni takip edip keman çalan hiç kimse yokmuş. Onu fark ettim. Çünkü ben kemanı her derse geldiğimde reçineliyordum. Öyle yapmamak <laughs> lazım. Ben de sürekli tellerini değiştireceğim. Ne biçim gıy gıy ses çıkartıyor diyorum. Meğerse reçine yayda kalıntı, birikinti yapıyormuş. O yüzden oluyormuş. <laughs> Hocam da diyor ki bunu bilmiyor muydun diyor. Hocam benim hep hocam sizdiniz, söylemediniz ki diyorum. <laughs> Öyle. Şimdi azıcık çalışacağım. Birazcık da nefesim bir kendine gelsin. Ay. Şişmanlık zor arkadaşlar. Yani yetmiş beş kiloyum ama hala şişmanım yani. Yapacak bir şey yok. Azıcık nota çalışayım. Azıcık ondan sonra yay çalışayım. Hadi görüşürüz. Dostlarım, online'ım. Eve gidiyoruz şimdi. Bayağı akşam oldu. Saat altı buçuk. Ee, hafiften trafik var. kırk dakika falan gösteriyor ev. Vallahi yani artık otur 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 dolaş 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 sıkıldım. Zara'ya girdim. Zorlu Zara çok büyük olduğu için e, insanlar anladığım kadarıyla Zorlu'daki Zara'yı e, alışveriş için tercih ediyorlar. Bu yüzden de kasa kuyruğu çok fazla oluyor. Böyle bir iki bir şey gözüme kestirdim. Bir tanesinde bir pantolon bir pantolon var. Böyle ne derler? Camel renk mi? Camel rengi mi ne derler ona? Böyle krem değil, şey değil. Camel herhalde. Neyse işte böyle sütlü kahve gibi. E, pantolonun hiçbir yerde kırk bedeni yok. Bir kere Zorlu'da vardı. Keşke şey Zorlu'da demişim, Vadi'de vardı. Keşke o zaman alsaydım. Zorlu'da vardır dedim ve Zorlu'da yok. Sadece otuz altı, otuz dört ve otuz sekiz bedeni vardı. otuz sekiz bedeni de böyle yani alınmaz hani e, gibi bir şey olduğu için Almadım, ne yalan söyleyeyim. Sonra dolaştım, Mango gezdim. Mango'da bir şey yok. H and M gezdim. H and M deseniz zaten iyice böyle çıfıt çarşısı gibi bir yer olmuş. H and M'de de hiçbir şey yoktu. Marie Antoinette'de oturdum, bir e, sıcak çikolata içtim. Yani çok seviyorum. Çok tatlı bir yer. Kimse böyle kimseye bakmıyor. Kimse kimseyle ilgilenmiyor falan. Hani ben böyle şeyi sevmiyorum. E, gittiğim böyle işte oturduğum bir kafede insanların beni izlemesi, flört etmek için böyle bakışması falan. Bunu ben sevmiyorum. Bunu yap, bunu yapmayan yerlerde, hani bu böyle şeylerin olmadığı yerlerde oturmayı seviyorum. Burası da öyle bir yer. Kimsenin kimseyle bir işi yok. Kimsenin kimseyle bir alakası yok. Herkes zaten böyle şey çift ya da işte ne bileyim işte böyle kadınlar oturuyorlar, çay kahve içiyorlar falan. Öyle bir yer. Fakat yani içeceklerinin hepsi o kadar tövbe estağfurullah. Yani Allah affetsin, iğrenç içecek yapıyorlar. Çikolataları ne kadar lezzetliyse, ne kadar güzelse içecekleri de o kadar berbat. Sıcak çikolata içtim ama asla bir çikolata tadı yok. Böyle tuhaf bir, bir böyle değişik bir baharat tadı var. İçine kakule mi bir şey koyuyorlar ya. Yani o mu baskın? Böyle bir acayip bir tat. Tatlı deseniz tatlı değil. Tatsız deseniz tatsız değil. Yani içiyorsun ama böyle hani şey bir şey değil yani. Aa ben sevmedim ama atıyorum işte hani benim damak tadıma uygun değil gibi bir şey değil. Tatsız, lezzetsiz bir şey yani. Neyse, çay içiyorsunuz, musluk suyu. Klor kokusundan içilmiyor. Ben öyle çayı sevmem. E kahve içiyorsun, kahveleri de bir ayrı bir acı oluyor. En son yanlış hatırlamıyorsam e, geçtiğimiz yaz Gülsüm'le orada oturmuştuk ve böyle işte cool lime gibi bir şey var dediler. Bir yanlış hatırlamıyorsam, Gülsüm burayı izliyorsan yaz kız, hatırlıyorsan bir de. Birimiz cool lime, birimiz hibiskus olandan almıştık. Ya mesela o benim içtiğim de çok kötüydü. Ya da ikimiz de mi cool lime almıştık hatırlayamayacağım tam olarak ama yani orada da mesela benim içtiğim çok kötüydü. Gülsüm bir şey dememişti, şimdi hatırlayamayacağım ama ay yani ne bileyim şişe suları hariç hiçbir şeyleri güzel değil adamların içecek konusunda. E insanlar da oturup bir çay kahve içemeyeceklerse ne anladık yani. Zaten çikolataların çikolataları özel çikolata olarak geçtiği için pahalı. Neyse. Ay şuraya da sumak açılmış. Azerbaycan mutfağı. Bayağı da lüks bir yer yapmışlar. Bu sağ tarafını ne yapacaklar acaba? Bakalım. Burası e, şey oldu. Hayat Centri oldu. E, eskiden H S B C Bank'tı. iki bin birde mi? iki bin ikide mi? iki bin iki idi galiba. iki bin ikide burası patlatılmıştı. Çok insan ölmüştü burada. Çok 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 insan ölmüştü. Yani hatırlıyorum ben, biz ilkokuldaydık. Çok böyle değişik acayip günlerdi. Vay be, insan neler yaşıyor valla.
Ve burada, burada gerçekten ba-, bayağı insan vefat etmişti. Böyle kolu kopanlar, bacağı kopanlar falan, çok çok böyle büyük bir olaydı. Sonra burası yıllarca bir kapalı kaldı. Yapmadılar, ellemediler falan. Sonra bir tekrar açtılar, sonra değiştirdiler. Şimdi sonunda Hayat Centric oldu. Öyle. İstanbul'dan notlar. <coughs> Yani benle eşit olan herkes bilmeyebilir ama benden büyük insanlar hatırlarlar o H S B C Bankası'nın patlatılma olayını. Çok insan hatırlar yani. İstanbul'da olsun olmasın. O zaman o dönem çok konuşulmuştu. Böyle günlerce o olay şey olmuştu. Televizyondan gitmemişti. Ya bu arada bir şey söyleyeyim mi? Mesela bunlar bakın hep böyle bizim anksiyetelerimizi böyle tetikleyen şeyler. Ben bu olay olduğunda ilkokuldaydım. Ve e, düşünsenize yani evet tamam hani burada değildik. Sonuçta o bankanın içerisinde değildik, bir şey değildik fakat gene de e, o televizyondaki haberler, o sürekli bu olayın dönmesi, o terör meselesi, hani hep böyle şeydik ya, o kadar iğrenç araba kullanıyorsun ki yani bir de bak bak bir de taksicisin yani bu kadar kötü kullanılmaz. Böyle böyle gidiyor. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Git bir tane şeritten dön sonra diğer şeride. Neyse. Hepimizin böyle anksiyetesini coşturduğu ya da hepimizin anksiyetesinin fitilini ateşledi. Böyle, böyle bir olaydı yani o. Oldular bilir. <laughs> Türkiye'de bu arada çok fazla terör olayı yaşadı yani böyle şeylerde. <sighs> Öyle. Neyse. Abi bak sarhoşsan sarhoşum de. Ama aptalsan yapacak hiçbir şey yok. Kötüsün yani. Kötü. Ya da oruçlusun bilmiyorum yani. Ama bir acayipsin. Neyse gerimizde bıraktık taksiyi. Eve gidiyorum şimdi. Vallahi hiçbir şey almadık yani. Ben normalde dışarı çıktığımda mutlaka bir şey yaparım. Bir şey alırım ama hiçbir şey almadım bugün. Ay. Bugün günlerden ne? Perşembe. Bugün inci taneleri var. İnci tanelerini izlerken de dün evi çok dağıttık. Ee, daha doğrusu ben dağıttım evi. Dün ben börek yaptım. Ee, ve ondan sonra benim erkek arkadaşım geldi. Evin böyle içine ettik yani. Sigara içiyor, sigarayı evin içinde içi, içiyor. Ben normalde hiç kimseye, ben normalde Cemal'e bile evin içerisinde sigara içirmeyen bir insandım. Hoşlanmam ben yani. Sonuçta kendi evinizde sigara içmiyorsunuz, balkonunuzda içiyorsunuz. Ondan sonra gelip benim evimde benim sesim çıkmıyor diye sigara içeceksiniz diye bir şey yok. Hani onu sevmiyorum ama mesela şey, e, Bu, bu, bu adama karşı böyle benim bir şeyim var yani. Ya istediğini yapabilir. İsterse silsin eve. Silsin böyle yere. Ben temizlerim, toplarım falan kafasındayım böyle. Hiç şeyim yok. Dağıldı vallahi ev yani öyle. O işte sigara içti. Öyle o küllük kaldı. Sabah onu ben balkona çıkardım. Üf, A sekizin güzelliği. Üf, üf, üf. Maşallah, maşallah, maşallah hocam. <laughs> Neyse. Ee, sonra işte benim o börek şeylerim hep böyle kaldı ortalarda. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Onları geri yerine yerleştirmedim. Her şeyi öyle salladım salladım bıraktım vallahi. Her şeyi bıraktım. Artık hayırlısıysa <laughs> akşam dizi izlerken evi bir güzel böyle toplayacağım. Sonra süpüreceğim, sonra sileceğim. Ve yarına böyle mis gibi tertemiz bir ev bırakacağım. Çünkü böyle olmaz. Böyle olmaz. Olmaz böyle. <laughs> Öyle işte gidiyorum eve. sekiz dakikadır bomboş konuştum. Kafanızı şişirteyim. Ve e, artık evde görüşürüz ya da yarın görüşürüz bilmiyorum. Ya da öbür gün görüşürüz. Akşam burada video yükleyecektim ama muhtemelen o videoyu yarın yükleyeceğim. Biraz şu video olayını şey yapmam lazım. Ne derler? Daha çok özen göstermem lazım. Ama bakalım hayırlısı olsun, yapacağız inşallah. İnşallah. İnşallah Allah'ıma. Dostlarım yeni bir günden merhaba. Bugün günlerden cumartesi. Hocayla ve hocanın bir arkadaşıyla buluşacağız. H and M geziyorum. Zara'dan da bir şeyler aldım ama Zara'da da müzik vardı. H and M'de de müzik var. Sonra vay efendim niye dışarıda <laughs> çekemiyor? Ben bir A V M kızıyım ve çekemiyorum dışarıda. Çünkü bütün A V M'lerin bütün şeylerinde, boş alanlarında bile müzik var maalesef. Neyse artık hocayla otururken şey yapacağız. Biz önce hocayla oturacağız. Ondan sonra arkadaşı gelecek. Işığın ve yüzümün fenalığı yalnız. Şurada bir şey var. Bu, ben çocukken su çiçeği geçirmiştim. Sanırım ondan kalma bir şey oldu. Sivilcelerimin alakası yok diye düşünüyorum. Öyle. Bir de zaten gözenek insanım ben. Baba tarafında gözenekli, ana tarafında gözenekli. Öyle. Gezeyim bakayım bir şeyler. Hocayla otururken görüşürüz.
Hiç cevap yok.
Hayal kırıklığı oldu bence onda.
Ha?
Hayal kırıklığı oldu. O çünkü bu durumlara rağmen bile şey olacağını düşünüyordu.
Zaten söyledi, dedi ki seçimde ben bir aday olamazsam bize
Gideceğim. Marmaris'e gideceğim demiştim.
yani herkesle ilişki keseceğim. Beni de kesip <laughs>
Nasıl bir bahtsızlıktı ya.
Ha?
Resmen bir gecede hayatımız değişti, farkında mısın?
Dün gece otururken aynı şeyi düşündüm.
Ve
Dedim ki biz Kılıçdaroğlu'nu destekleyen hepsi bir günde bitti. Şimdi yarın Ekrem kaybederse Ekrem'i destekleyenin de bir günde siyasi hayatı bitecek. Aynı şey.
evet. C H P'nin mi?
AK Parti zaten neden arasın? Senin değil onların bu konuda şey olması gerekiyordu.
Ben Halis'e söyledim.
Aa, ben şeyde Twitter'da takip ediyorum Halis abiyi. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç şeysiz ne kadar destek oluyor bunlara.
Ekrem'e.
Ekrem'e destek oluyor, bu Ahmet Özer'e destek oluyor. Acayip destek oluyor onlara. on bin kişinin bir karşılığı var mı peki?
Ya bir defa yanında üç bine yakın personel çalışıyor.
Vallahi Şişli'de de şey, aman Şişli demişim, Sarıyer'de de e, Şükrü Başkan on beş bin oy alırsa, ki bence alır, AK Parti kazanıyormuş.
A K P kazanır. A K P kazanır o zaman.
yüzde otuz dört, e, yüzde otuz iki, yüzde yirmilerde de şey Şükrü Başkan.
Zaten Şükrü, Şükrü kazanmak için girmedi ki. C H P'ye kaybettirmek için.
Ya işte baktığın zaman tamam Ekrem'i sevmiyoruz falan ama yaptığı da bir yerde yanlış. Yani etik olarak baktığın zaman yaptığı yanlış.
Şükrü'nün mü?
Evet.
Tabii yanlış. Ben doğru demiyorum ama benim işime öyle geldiği için de
Bir de yani üç dönem, tabii ki de ben de aynı şeyi düşünüyorum ama mesela üç dönem artık belediye başkanlığı yapmış.
e, yeter.
Lan bir kalk yani, bir kalk siktir git bir yani.
Kalk başkaları otursun.
Aynen öyle. Ha, oturan da bu olmasaydı keşke ama Gökhan Zeybek geri geliyor.
Ama ben sana söyleyeyim, o Oktay değil de Oktay değil de başka biri orada aday olsaydı yüzde yüz kazanırdı. Oktay orada sevilmiyor.
Tabii.
Oktay Gökhan Zeybek'in ortağı, iş ortağı.
Zaten o yönetecekmiş belediyeyi.
Tabii canım Gökhan müthiş.
Bir de şey, mesela ben bakıyorum Sarıyer'de e, hiç şey yok. Ekrem'in arabası var. AK Parti adayının arabası var. Şükrü Başkan'ın arabası, insanları, her şeyi var. Ama asla Oktay'ın şeyi yok. Afişleri var sadece.
Oktay, Oktay çalışamıyor. Çalışacak biri de değil zaten.
Çalışmıyor da herhalde.
Antalya'nın teki.
Muhtemelen.
İyi deme gençliğiz.
Fatih Altaylı'ya çıkıyorlar mesela. Şeyleri izliyorum. Geçen gün şeyi çok beğendim. Ee, neydi faşist? Ümit Özdağ'ın partisinin adayı var ya, Adil Karaismailoğlu mu ne? Adam var ya.
Ha o şey Kara Osmanoğlu iyi bir entelektüel.
Var ya. Evet.
İyi bir okuyor.
İki tane programını izledim. Bir Fatih Altaylı'ya çıktı, bir de başka bir programa daha çıktı. Böyle bir doluluk, böyle bir şey. İşte mesela şey diyorum ben. Eğer Murat Kurum birazcık teşkilat görseydi böyle olmazdı. Bu mesela hep Ülkü Ocakları hep teşkilattan gelmiş.
Murat şey ama. Murat hep bürokratisi de.
Evet.
Sen Murat'ı siyasetçi yapamazsın ki.
Dün şeyde dediler ki orta sayfada bizim benim oturmak istediğim site var ya, Çamlı Vadi. Çamlı Vadi'de on dört milyon liraya bir borçlu dairesi varmış yani. Borç yani şey karşılığı ne derler?
Halen borcu var yani.
Borcu varmış on dört milyon diye.
Ha.
Dün orta sayfada full şey konuştular işte ee, Deniz Zeyrek şey yaptı. Bu borcu ödeyemez ki dedi. Karısı dedi e, RTÜK'e alınmış. RTÜK'te bir şeymiş. Kendisinin zaten belli. Ondan sonra bu parayı ödeyemezler ki bu evi almışlar ama nasıl ödeyecek bu şeyi falan diyor. Bir insanın diyor nasıl diyor. Hep diyor memursun hani sonuçta gibi bir şey söyledi böyle. Bu kadar dövizi nasıl biriktirdin? Bu kadar T L'yi, bu av, av tüfeklerini, silahları nasıl aldın falan diyor böyle. Hele Turgut Altınok.
O şey sosyal medyada artık herkes ondan dalga geçiyor. Yazıyor. Ben Turgut Altınok'la komşuyum diyor. Öbürü de yazıyor diyor ki neredesin diyor. Ankara'dayım. Nasıl ko- her yerde diyor evi var diyor. Ben de mutlaka komşuyum kendisine diyor.
Aynen öyle.
<laughs>
E, şey dedi mesela Mansur Yavaş Nevşin'e çıkmıştı geçen gün bu hafta ortası. Nevşin'de şey dedi. Beyefendi dedi bunların dedi vergisini nasıl ödeyecek dedi hani. Böyle bir parası yok. Vergiyi nasıl ödeyecek falan yaptı. Hepsini de açıklamamış bu arada yani. Bu açıklanmışı hani bir kısmı. Şey falan dediler işte atıyorum devlet orayı şey yapıyor ya imara açıyor mesela. Bunlar tarlayken alıyorlar biliyorlar çünkü.
Veriyor müteahhite orada yüz daire kalıyor.
Aynen.
Oradan veriyor elli daire kalıyor.
Hep diyor sistemi bu şekilde şey yapmışlar.
Mesela Adıyaman'da havaalanının bulunduğu arazi e, bu Mir Dengir Fırat'ın amcalarının arazisi. Daha doğrusu bu Türk, Türkoğullarının da akrabaları, Selçukluların. Adam şeyde çok etkili, A K P'de. Etkili bir adam. Mersin'de oturuyor, o arazinin sahibi. O araziyi doğru işletemiyordu. O araziye havaalanının yapılmasını çıkarttı. Dediklerine göre bir kamyon para almış.
Depremde de anası sikildi ama o havaalanının.
Havaalanı diyor, düzeldi gene.
Evet.
Yani ona aşağı o tar düzelttiler.
Düzelttiler de.
O tarla on liraydı ama havaalanı geldi o tarlayı bin liraya sattılar.
Dengir Mir de Mersin vekiliydi değil mi bir ara?
Mersin'de Adıyaman, bir dönemde Adıyaman'da.
Ha. Selçuklarla akrabalıkları ne onların?
Kız alışveriş.
Çünkü Sel...
Aynı aşiret değiller. Farklı aşiret.
Ha.
Anasının aşiretinden kız alışverişi var. Öyle örfler var.
Ama Selçuk abi böyle sanki dostlarmış gibi davranıyordu.
Dostlar ama yok her yerde yeğenim diyordu. Değil.
Hmm.
Ama öldüğünde Ankara'ya gitti. Bir hafta kaldı. Ee, çok masraf etti. Selçuk masraf etti. Mesela Selçuk şeye de şeyi de aradı beni.
Selçuk iyi bir iyi adam yani.
Ee, abimin ölümünde beni aradı. Dedi ki abi dedi, ha dedi ben dedi bir beş yüz kişilik yemek yaptım dedi Selçuk arayacak.
Yemek göndereyim. Hatırlıyorum.
Davud Ağa öldüğünde yine ben aradı dedi ki bir babasına yemek yaptırayım gene yemek.
Onların annesi yaşıyor değil mi?
Davud'un karısı ha o da bugünlerde şeyini kırmış. Düşmüş merdivenden elini kırmış.
Aa.
<clears throat> <clears throat> Kadın da on üç tane çocuk doğurdu. Köpek cinsi var. O kız, o kadının babası benim anamın dayısı. Akrabalar.
Beş para etmezler benim gözümde.
Aynen.
Yeni bir günden herkese yeniden merhaba dostlarım. Ne haber ya? Ne yapıyorsunuz? Bugün günlerden pazar. Ee, hava bayağı güneşli ve on beş derece. Fakat ben böyle hafiften bir böyle boğaz gıcıklanması, ara ara bir hapşırmak gibi şeyler yaşıyorum. Ama neyse, olur öyle şeyler. İnşallah grip olmam. Ee, bakalım, vitamin falan aldım ama olacak olan da olur. Yapacak bir şey yok. Neyse, İstinye Park'a gidiyorum şimdi. Valla evi öyle olduğu gibi bıraktım. Kurutmada çamaşırlar vardı. Onları çıkardım. Yatağın üstüne attım. Sonra e, çamaşır makinesine kirlileri attım. Makineyi çalıştırdım. Böyle şeyin üstü, lavabonun üstü kirlilerle dolu. Bulaşıklarla dolu falan. Yapacak bir şey yok yani. Öyle çıktım valla. Salladım çıktım. Akşam artık eve gidince yaparız. Kahvaltı yapmadım. Evde ekmek yok. Bugün de bu eve ekmek alınmazsa artık imdat diye bağırıvereceğim. Ee, gerçekten evde ekmek yok. Yani evde çok uzun zamandır hiç ekmek olmuyor. Evde ekmek yok diye karnım doymuyor. Karnımın doymadığını düşünüyorum falan. Neyse, inşallah bugün bu şeylerimizi halledeceğiz. Ee, ay. Yani marketten sadece ekmek alacağım ama manava gitmem lazım. Bir manav alışverişi yapmam lazım. Belki onu da yarın yaparım. Belli olmaz. Pilates'ten dönerken de yapabilirim. Çünkü hafiften böyle üşü, üşümemeye özen gösteriyorum. Yani üşüdüğümüz için tabii ki de hasta olmuyoruz ama <clears throat> e, bilmem artık bir yerden bir virüs, bir şey kapmış da olabilirim yani. Hiç belli olmaz. Neyse öyle işte. Şimdi birazcık İstinye Park'ta dolaşacağım. Oysho'da geçen gün bir tane eşofman, haşortman <laughs> altı beğenmiştim. Ona falan bakacağım. Ee, öyle dolaşacağım birazcık. Üf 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 üf. Yeni mi aldın? Al, galeriden mi çıktın? Ne yaptın? Bir Bentley ama muhteşem, tertemiz bir Bentley. Hadi ilerleyelim müminler. Kahvaltı yapmadım, kahvaltı yapacağım. Ee, dolaşacağım, alışveriş yapacağım. Bir yerlerde tekrar muhakkak ki muhakkak görüşürüz dostlar. Dostlar, en son nerede kalmıştık ya? En son ben herhalde İstinye Park'a gidiyordum falan. Geldikten sonra video çekmedim diye düşünüyorum. Çünkü çekecek hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey almadım. Marketten sadece ekmek, su, portakal suyu aldım ve eve geldim.
Neyse sonra birazcık uyudum, ettim, tuttum, kalktım falan. Bayağı bir e, çamaşır makinesini çalıştırdım. Sonra ütü yaptım. Bir bulgur pilavı yaptım. Bir yayla çorbası yaptım. Evi süpürdüm bilmem ne derken valla saat bayağı on bir oldu. E, yargıyı izliyorum. E, az sonra biter. Ben de yatarım. Papyonu bir çişe çıkardım, geldim. Ondan sonra çanta dolabını bir güzel toparladım, düzenledim, temizledim, ettim, tuttum. Öyle oturuyorum şimdi. Videoyu burada kapatalım çünkü anlatacağım, göstereceğim hiçbir şey yok. Yarın Eminönü'ne gideceğim. Ee, yarın artık takı alacağım. Hafta içi de takıların fotoğraflarını falan yüklerim diye düşünüyorum. İnşallah satışa açarım. Öyle. Bu videoda böyle bir video oldu. Bol bol konuşmalı, sohbet etmeli. Pek bir şey göstermedim ama olur öyle şeyler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gözüme bir şey kaçtı. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.